Bir, bir, ye.
Arkadaşlar.
Bakın taktik.
Alırım like'ınızı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars kutu açılımı videosundayız arkadaşlar. Yanımda minnak mı minnak kardeşim var. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yiyorsun?
<laughs>
Arkadaşlar kutu birlikte şey yaptım. İki de hemen çıkıyor arkadaşlar. Size şöyle söylüyorum. İsterseniz boş alırsın.
Arkadaşlar bu arada YouTube Dur.
Bu video kaç like geliyor? Kaç like geliyor bu videoya?
otuz.
otuz olmuyor. otuz olmuyor.
Olur.
Limitimiz yok o kadar.
Arkadaşlar YouTube'a girin. Blush King yazın, beğenin videoyu.
Arkadaşlar altı like'e geçerse güzel olacak.
Ne mi yoksa?
altı like geçmesi lazım bu.
Arkadaşlar ben parayı
Arkadaşlar bir yazarsa bak size şöyle söylüyorum.
çünkü bütün karakterlerin maksadı.
Oo güzel güzel. Bildirimler de geliyor.
Vatan haini!
Şöyle.
Ben açabilir miyim abi?
Otur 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 otur. Hadi bakalım.
Tamam hocam.
Bir,
Baba.
iki, üç. Bak abi gezdiriyorsunuz falan şöyle. Dokun yazı çıktığında bırakıyorsunuz ve hemen sıfır yazıyor. Yazıyor. Oy! Bir, bir, bir.
Bir yazdı arkadaşlar.
Byron! Byron!
Arkadaşlar bayram çıktı.
Byron!
Arkadaşlar bildirimleri açın, her şeyi yapın.
Byron! Ah!
Arkadaşlar bayram çıktı. Arkadaşlar alırım like'ınızı.
Sus sus! Allahu Ekber! Montaj! Oh! Tamam sus sus. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. De sustum. Susun, susun.
Montaj Stars al bizi.
Oo! Ah, ah, ah.
Arkadaşlar Montaj Stars alıyorsun.
Abi, hadi. Bir tane daha. Bir tane daha. Hadi. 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 Bir. Bunlar çıkmıyor artık. Çünkü Byron güç puanı.
Arkadaşlar bundan
Arkadaşlar. Şöyle ayak parmağınızı baş parmağınıza basıyorsunuz. Böyle gezdirin. Olmadı.
ya aga be.
Arkadaşlar. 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 Kim ben? Bana söyleyin.
Arkadaşlar.
Atlama lan atlama.
Yes.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ya abi Byron ya. Byron reisimiz de var. Ra. Bütün gizemlerimiz de tamam. Arkadaşlar videoya like atıyorsunuz. Hemen. Arkadaşlar sizi seviyoruz.
Şunu da yapın.
Videoya like atın. Öbürü, öbürü de gelecek.
Öbür de ondan sonra Colette çıkaracağım. Hadi sizleri seviyoruz. Bye.